Günaydın. Akşam köye geldim. Seramın bakım sulama işleri var. Erken çiçek açan domatesimin bir tanesi morarmış. Koruma ilacı yapıyorum böyle kurt murt kesmesin diye. İçine meyvenin giriyor kurt. O ilaçtan yapıyorum. Domatesler çiçekte, bazıları küçük küçük domates verdi. Biberler çiçekte. İşte sürekli burada olmadığım için çok tadı yok yani. Hobi. Uğraşmak için on on beş kök domates, on on beş kök biber. Bu çiğnediğim yerde de salep var. Onlar da güzün uyanacak. Zaten bu serayı yaptırma amacım salep içindi. Ağustos gibi sulayacağım ben onları. Eylül gibi e, baş göstermeye başlayacak inşallah nasipse. Kahvaltıya küçücük bir şeyim var. Salatalığım çıtır çıtır. Az sonra koparacağım. Bir taraftan suluyorum.